Ve kazandıran stratejide şimdi biraz yurt içi piyasalara odaklanalım. Bir diğer konuğumuza uzanalım. Bugün programda bizlere Colendi Menkul Değerler Araştırma Analisti Sadullah Çalışır eşlik ediyor. Sadullah, hoş geldin programa.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum katılımın için. Bilançolarla başlayalım istersen değerlendirmeye. Birkaç bilançoyu özellikle programda öne çıkaracağız. Oyak tarafına bir bakalım. Dün gelmişti. Finansallar kabaca 2025'in ikinci çeyreğinde elde ettiği kar geçen yılın aynı dönemine göre %10 düştüğüne işaret etti diyeyim. Sözü sana bırakayım. Özellikle alt kalemlerde bu bilançoda senin dikkatini ne çekti?
Evet, şimdi ikinci çeyrek finansal bilanço dönemine girerken sen de biliyordun ki beklentiler çok iyi değildi. Ancak ilk aldığımız bilançolar, işte özellikle Koç grubu, işte siz de yayında da bahsettiniz. Koç grubunun neredeyse tamamı Arçelik hariç beklenti üstü sonuçlar açıklayabildi. Hatta Koç'un finans bölümünde enflasyon muhasebesi uyguladığı için banka tarafından dolayı orada parasal pozisyon zararı yazıyordu uzun süredir. Orada sınırlı bir kar yazdığını görmüştük. Bu da Koç'un beklenenden çok daha yüksek bir kar açıklamasını sağlamıştı. Buradan şuraya geleceğim. Yani aslında beklendiği kadar kötü olmayan bir finansal bilanço dönemi geçiriyorduk. Dün gelen sonuçlar, özellikle daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Çimento grubu burada bence beklendiği gibi kötü gelen finansallardan bir sektör oldu diyebiliriz aslında özetleyecek olursam. Çünkü işte Afyon Çimento'nun finansallarında da benzer bir durum vardı. Çimsa'yı aldık. Orada da yatırım etkisi çıktığında çok da böyle iyi durumda değildi. Dün gelen Oyak Çimento finansalları da aslında faaliyetlerde çok kötü bir durum yok ama işin finansman tarafından kaynaklı olarak ciddi daralma var. Yani burada hem operasyonel giderler hem de finansman maliyetleri karlılığı ciddi ölçüde baskılamış görünüyor. O yüzden çok böyle tahminlerin de altında kalan bir sonuçtu. Bugün hisse performansı o kadar kötü değil, zaten bir süredir baskılanıyordu çünkü. Yani dolayısıyla kötü bir finansal geldiğinde de sürekli olarak yani kötü bir reaksiyon da beklememek lazım. İşte bunu daha önce de konuşuyoruz. Bazı finansal, bu dönemde bazı finansal sonuçlar birçok şirket için sanayi tarafında son kötü bilanço olabilir. Ki bu önden de fiyatlandıysa, işte örnek veriyorum mesela Arçelik örneğinde de olduğu gibi bilançodan sonraki performansına baktığımızda aslında bu zayıflığın fiyatların içerisinde olduğunu düşünüyoruz. Oyak Çimento'da da benzer bir durum var aslında. Yani zaten %90 üzeri iç pazara çalışan bir şirket. Geçtiğimiz sene ağırlıklı olarak biliyorsun işte Deprem bölgesi kaynaklı yüksek bir talep vardı. Biraz o yavaşladı. Biraz konut arzındaki yavaşlık da işte bu sene toplam üretimdeki o ivmenin hız kaybetmesini sağladı. Aslında genel itibariyle fiyatların içerisinde olan bir sonuç diyebiliriz. Biraz daha nötr bakıyoruz Oyak Çimento'nun dünkü finansallarına. Ama şirketin de aslında iyi de bir bilanço pozisyonu var. Yani ciddi de bir net nakit pozisyonunda. Bundan sonraki sürece ilişkin yani arzın, talebin biraz canlandığı bir dönem için bence ciddi bir potansiyel barındırıyor. Ancak orada sadece dediğim gibi biraz daha tetikleyici unsur görmek gerekiyor sektör özelinde. Çimento sektörü bu dönemin şimdiye kadar böyle en zayıf sonuçlarını açıklayan sektör oldu diyebilirim. Ama dediğim gibi zaten bazı bir kısmında zaten fiyatların içerisindeydi. Orada Çimsa'nın biraz daha ayrılmasının sebebi Oyak %90 iç pazar çalışıyor. CIMSA yarıya yakını ihracat tarafı da var. Hem de aynı şekilde bir daha yüksek marjlı, daha nitelikli olan beyaz çimento üretiminde Çimsa'yı o tarafta biraz Oyak Çimento'ya göre ayırıyor. Yani toparlayacak olursak aslında fiyatların içerisinde olan sınırlı negatif diyebileceğimiz bir bilançoydu Oyak Çimento.
Bir diğer finansalla devam edelim istersen. Bir de EBEBEK mağazacılık tarafına bakalım. Burada da yine 6 aylık dönemde 67 milyon liralık zarar açıkladığını görüyoruz. Hem sektör adına hem de şirketin bu bilançosu ve performansı adına ne söylersin Sadullah?
Burada da finansman baskısı var. Finansman maliyetlerinden kaynaklı olarak aslında geçtiğimiz yıla göre nette reel olarak büyüme var aslında EBEBK tarafında ama enflasyon muhasebesi etkisi var ve finansman gideri de yine burada baskılanmış görünüyor. Aslında burada tabii perakendeciler için sürekli olarak konuştuğumuz şey biliyorsun online satışların cirodaki payının artması marjlara destek verecek ana unsur. Burada EBEBK biraz yavaş gidiyor açıkçası. Yani bizim öngördüğümüzden de yavaş gidiyor. Yurt dışı tarafta da yeni yeni henüz mağaza açmaya başladılar. İşte İngiltere'de 3 mağazaya ulaştılar. Online satışların toplam satışlardaki payı bir önceki döneme göre 1,5 puan arttı. Ama hala %86 civarında mağaza içi, yani perakende mağaza içi satış yapıyorlar. Dolayısıyla bu dönemde de açıkçası marj baskısı yaşamaları normal. Hem oradan kaynaklı aslında toplam adetlerde sınırlı bir büyüme olmasına rağmen ki online taraftaki büyüme çok daha kuvvetli. Adet bazında, ürün satış adedi bazında hem kendi sitelerinde hem de diğer online pazar yerlerindeki büyümeler çok kuvvetli. Ama toplam ciroya olan etkisi hala sınırlı kalıyor. Yani orada biraz daha agresifleşebilirler diye düşünüyoruz. Marjlara baktığımızda da açıkçası sektör ortalamalarına göre çok da iyi marjlar da değil. İşte bu da biraz tabii ki online tarafında etkisi var. İşte yine az önce söylediklerimi destekleyecek şekilde. Nette biraz hem enflasyon muhasebesi etkisi hem şirketin kendi mevcut işte ciro dağılımı kaynaklı genel itibariyle böyle nötr diyebileceğimiz bir bilanço. Ama şirketin finansman giderlerinin azalmasıyla birlikte bundan sonraki süreçte tabii faizlerin aşağı gelmesiyle talepte de bir canlanma olabilir. Aslında EBEBK ürün grubuna baktığımızda alternatif diğer rakiplerine göre böyle çok fazla şeyi olmayan bir konumda. Yani ağırlıklı olarak daha düşük yaş grubuna hitap ettiği için biraz daha marjlar sektör ortalamalarının yani iyi dönemde sektör ortalamalarının üzerine marjlar yakalayabiliyor geçtiğimiz dönemlere baktığımızda. Ancak bu dönem tabii ki içinde olduğumuz dönem öyle bir dönem değil. Burada da hani toparlayacak olursak aslında adet bazında sınırlı bir büyüme var. İhracat tarafında ve online pazarda biraz daha kendi beklentilerine göre yakınsayabilirlerse bundan sonraki bilançolarda biraz daha marj iyileşmesi göreceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla burada da yılın ikinci yarısında bu son açıklanan finansallara göre daha iyi sonuçlar bekliyoruz. Yani dolayısıyla bunun da biraz daha nötr bir bilanço ama bundan sonraki çeyreklerde gelecek iki bilançonun da bundan daha iyi olacağını söyleyebilirim.
Son bir bilançoya daha yakından bakalım. Sonra daha geniş bir çerçeveden konuşalım istersen. Bir de Galatawind tarafına bakalım. Orada da şirket 6 aylık tarafta 412 milyon liralık bir kar açıkladı. Ne getirir buradan sonra? Bir taraftan hisse performansını da görüyoruz ekranda.
Yani enerji üreticileri tabii Galatawind yenilenebilir tamamen. Yenilenebilir kaynaklardan enerji üretiyor. Yani çok uzun zamandır aslında bu sektöre yönelik çok büyük iyimser beklentiler yok. Olanlar da kapasite artışlarından ve uzun vadeli yatırımlardan geliyor. Yani siz toplam kapasitenizi arttırarak burada bir ciro büyümesi yakalayabiliyorsunuz. Aslında çok yüksek kar marjlarıyla çalışıyorlar. Yani çok yüksek teknoloji şirketleri gibi sonuçta, çünkü ana yatırım yaptıktan sonra bir maliyetiniz yok, takdir edersiniz ki bu işlerde. Dolayısıyla çok yüksek kar marjlarıyla çalışmalarına rağmen çok uzun zamandır fiyatlardaki tavan limitleri ve kur tarafındaki yatay seyir burada işleri büyüme ivmesini yavaşlatıyor. Daha doğrusu şöyle, örnek veriyorum, siz toplam üretimde %10'luk bir artış yaşasanız bile enflasyon muhasebesi kaynaklı ciroya geçtiğimiz yıla göre kıyasladığınızda bu bir daralma olarak karşımıza çıkıyor. Hem bunun etkisi var şirkette hem de şirket uzun büyük bir yatırım döneminde ve bunun süre gelen harcamaları var tabii ki. Yatırım harcamaları ve finansman maliyetleri kaynaklı burada bir karlılık tarafında zorlanıyor. Ancak işte yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam 350 megawattlık bir toplam kapasite var. Bunu 2 yıl içerisinde böyle %80 falan arttırmaya çalışıyorlar ve 2030 hedefleri de 1000 megawatt.
Bunu hem Avrupa'da hem de yurt içindeki yatırımlarla, Avrupa'da, Almanya ve İtalya'da uzun vadede devreye girecek, daha uzun vadeli bunlar planlar. Daha kısa vadede işte yurt içinde güneyde, Mersin'de yanlış hatırlamıyorsam orada bir kapasite artış programı var. Biraz da dolayısıyla enerji üreticilerine bu kapasite artış döngülerinden, işte mesela Aksen'de de benzer bir hikaye var, kapasite artış hikayesi. Bunlar biraz da buna göre fiyatlanıyor. Çünkü içeride hem fiyat baskısı hissediyorlar, hem kurun da yatay seyri oradaki o limitleri zorluyor. O yukarı yönlü şeyi zorluyor doğal olarak. O yüzden burada da aslında faaliyetlerde reel bir artış olmasına rağmen enflasyon muhasebesi etkisi ve yoğun yatırım harcamaları kaynaklı çok da olumlu olmayan sonuçlar var ama şirket uzun vadede dediğim gibi yani kapasitesini şu ankinden 3 katına çıkarmak istiyor. Bu 5 yıllık, 4 yıllık bir proje, 4-4,5 yıllık projeksiyon. Kısa vadede önümüzdeki 2 yıl içerisinde de yaklaşık olarak 2 katına çıkarmak istiyor. Hani enerji üreticilerine biraz böyle uzun vadede bakanlar için böyle bir hikaye var. Diğer taraftan da tabii karbon sertifikası hikayesi var biliyorsun. Bu ilk çıktığında ben satış yapan şirketler oldu. İşte örneğin Biotrend yanlış hatırlamıyorsam iyi bir fiyattan satış yapmıştı. Ama burada Galatawind hala burada satış yapmamaya devam ediyor. Burada iyi bir fiyatlama bekliyorlar ama orada da biraz beklentiler değişti gibi. Yani ilk çıktığı dönemdeki kadar bu karbon borsalarının şu anda o kadar ilgi olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla fiyatlar da istenilen seviyelerde değil gibi anlıyoruz. İçeride de aslında yurt içinde de böyle karbon kredi sertifikaları için böyle borsalar kuruldu ama orada da çok verimli olmadı gibi. Dolayısıyla o taraf aslında çünkü ilk çıktığında bu yenilenebilir enerji üreticileri için bir momentum yaratmıştı. Şu an oradaki hikayenin de bu şirketler için ilk çıktığı dönemdeki kadar parlak olmadığını söyleyebiliriz. O yüzden hani eldeki tek hikaye burada yoğun büyük kapasite artışlarını bu şirketler için takip etmek olacak.
Sektörel anlamda havacılığa da bakalım mı? Hem Türk Hava Yolları'nın rakamları geldi, Temmuz dataları geldi, hem de 2 gün önce finansalları gelmişti. Orada da ikinci çeyrekte beklentilerin %13 üzerinde kabaca 27 milyarlık bir kar açıkladı. Nasıl geçiyor sence, beklentilere ne kadar paralel? Havacılığa dair beklenti nedir buradan sonrası için?
Evet, şimdi Türk Hava Yolları 6 aylık sonuçlara baktığımızda kendi tahminlerinin altında bir büyüme vardı. İkinci çeyrekte kendi tahminlerini yakalamasına rağmen ilk çeyrekteki zayıf seyir hem de ilk çeyrekteki ücret artışları kaynaklı marj baskısı düşük sezonda onları bayağı zorlamıştı. İkinci çeyrekte %7,4'lük bir yolcu büyümesi vardı. Şirketin kendi tahmininde zaten 6-8, yani orta nokta %7'lik bir yolcu bir trafiğinde büyüme bekliyorlar. Bunu ikinci çeyrek finansallarının ardından korumasıyla birlikte biz tabii ki şunu anlıyoruz ki yüksek sezonda ve yılın geri kalanında daha yüksek büyüme ivmesiyle çalışacak ve kendi tahminlerini karşılayacaktı. Açıklanan sonuçlar da aslında iyiydi Türk Hava Yolları için. Her ne kadar kargo tarafında bir yavaşlama olmasına rağmen yolcu trafiği ve zayıf petrol fiyatları şirket için marjlara destek vermişti. Yani döviz bazında reel büyümenin gördüğümüz bir şirket. Tabii bunda sadece fonksiyonel para biriminin dolar olmasından kaynaklı dolar endeksindeki zayıf seyir sebebiyle finansallarda biraz baskı vardı karlılık tarafında. Ancak son gelen Temmuz ayı sonuçlarına, trafik sonuçlarına baktığımızda çift tane yakın büyüme var. Yani neredeyse Pegasus'u yakalayacak. Pegasus'un 4 katı kadar büyük filoya sahip olmasına rağmen %9,5 civarı bir yolcu büyümesi var. Doluluk oranları da yine Pegasus'a yaklaşmış durumda. Yani yılın ilk 6 ayında %82,2 ile yanlış hatırlamıyorsam doluluk oranı %85'lere çıkarmış. Havacılık tarafında taşıyıcı tarafında tabii ki bu doluluk oranları çok önemli biliyorsun. Yani belli bir noktadan sonra zaten kâr etmeye başlıyorlar. Bu da marjların iyileşmesine işte hem burada jet yakıt tarafı destek verebiliyor hem de doluluk oranını arttırmanız destek verebiliyor. Açıkçası Temmuz rakamları da tamamıyla bunu teyit ediyor. O yüzden Temmuz ayı rakamlarında da yani yüksek sezonu çok iyi giriş yaptıklarını görüyoruz. O yüzden dün gelen Temmuz ayı trafik rakamları da şirket içindeki son dönemdeki olumlu fiyatlamanın devam edeceğine dair önemli bir sinyal olarak görüyoruz diyebilirim.
Sadullah, şöyle bir de endekse bakalım mı biraz daha uzaktan? 11.000 sınırında bir fiyatlama görüyoruz. Geçen sene bu zamanlarda gördüğümüz zirveler kabaca 11.250'lerdi. Aşılır mı sence bu seviyeler? Bu momentumun biraz daha güçlenmesi için yeni bir hikaye mi ihtiyaç var? Varsa önümüzde öyle bir başlıkta olabilir mi? Nasıl yorumluyorsun?
Açıkçası yeni bir hikaye ihtiyaç yok. Yani tetikleyici unsur sen de biliyorsun ki hem içerideki gündemin sakinleşmesiyle yeniden ekonomik döngüyü fiyatlayabileceğimiz bir ortam oluşması hem de son gelen enflasyon datalarıyla birlikte yeniden Merkez Bankası'nın faiz indirim döngüsünü başlatması oldu. Aslında bu fiyatlamaya faiz indirim döngüsü bir noktada sekteye uğramadığı sürece devam edecektir. Bunun çünkü hem büyümeye hem finansman maliyetlerinde iyileşmeye hem de şirketlerin yeniden orta uzun vadede yatırım iştahını arttıracağını düşünüyoruz doğal olarak. O yüzden hani TL bazlı zirvelere yakınız. Tabii ki bu noktalarda zorlanma olabilir. Ancak dolar bazında da hala yılbaşından bu yana eksiyiz, takdir edersin ki. O yüzden bu ivmenin bozulması için bir sebep yok. Yani kısa vadede kar satışlarına çok fazla odaklanmamak gerekiyor. Böyle bir şey aramamak da gerekiyor aslında. Yani son majör dibinden %20 yükselmiş ve boğa piyasasına girmiş bir endeksten bahsediyoruz artık. Dolayısıyla artık düşüşlerde daha alıcı gözüyle bakarak böyle alfa yaratacak şirketleri bularak, yani kötü döneminden çıkmış ve önümüzdeki ekonomik gidişatın, yani faiz indirimlerinin hangi sektörle yarayacağı ve buradan en çok etkilenecek hangi şirketler, biraz daha buna odaklanarak bence portföy oluşturmak. Endeksli de tabii ki endeks üzeri getiri elde etmek için en makul seçenek gibi duruyor. Burada da yıl boyunca da aslında yılın geri kalanında bence 12.500-13.000 aralığına doğru bir trendin içerisinde olduğumuzu düşünüyorum.
Sadullah, çok teşekkür ediyorum katılımın ve kıymetli yorumların için.
Rica ederim.